26. Bölüm. Boş Çek. Catskill dağlarını geçip de çiftliklerin olduğu alana geldiğinde Johnny'nin içini açlık, susuzluk, kızgınlık, üzüntü ve şüphe kapladı. Kış mevsiminin habercisi olan Kasım ayında günler kısalıyor, bu da kasvetli bir hava yaratıyordu. Özellikle havanın daha erken karardığı dağlarla çevrili vadilerde. Bahçedeki barakanın yanında olması gereken Madeleine'in arabası yerinde yoktu. Gündüz öğle güneşinin etkisiyle erimiş ve akşamın soğukluğuyla yeniden donmuş buzlar yürüdükçe çıtırdıyordu. Eve ölümcül bir sessizlik hakimdi. Johnny masasının üzerinde tavanda asılı duran lambayı yaktı. Madeleine'in o akşamki yemeğin iptaliyle ilgili bir şeyler söylediğini anımsadı. Diğer arkadaşlarının birlikte katılmak istedikleri bir çeşit toplantı vardı fakat ayrıntıları hatırlayamadı. Öyleyse lanet olası fındıklara da ihtiyacı yoktu. Darjeeling çay poşetini bir fincana koyup ağzına kadar su doldurdu ve mikrodalga fırına yerleştirdi. Alışkanlık olduğu üzere mutfağın diğer tarafındaki sandalyesine yöneldi. Sandalyeye gömülüp ayaklarını ahşap iskemleye uzattı. 2 dakika sonra öyle bir rüyaya dalmıştı ki mikrodalga fırının bip sesini duyamadı. Madeleine'in ayak sesleriyle uyandı. Belki paranoyakça düşünüyordu ama ayak seslerinde sinirli bir hava vardı. Ayak seslerinin gidiş yönünden anladığı kadarıyla Madeleine onu sandalyede görmüş fakat konuşmamayı tercih etmişti. Gözlerini açtığında onun mutfaktan çıkıp yatak odasına yöneldiğini gördü. Gerindi. Sandalyeden kalkıp peçete almak için servis masasına uzandı ve burnunu temizledi. Bir dolap kapağının hızlıca kapanma sesini duydu. Ve bir dakika sonra Madeline mutfağa döndü. İpek bluzunu çıkarıp şekilsiz uzun kollu bir tişört giymişti. "Uyanıksın," dedi. Bunun az önce uyuyor olmasına karşılık yapılmış bir eleştiri olduğu anlaşılıyordu. Mutfak tezgahının üzerindeki birkaç lambanın düğmesine bastı ve ardından buzdolabını açtı. "Yemek yedin mi?" diye sordu suçlarcasına. "Hayır, çok yorucu bir gün geçirdim ve eve vardığımda kendime bir fincan çay, ah lanet olsun tamamen unutmuşum." Mikrodalga fırına gidip içindeki koyu soğuk çayı çıkardı ve poşetiyle birlikte lavaboya döktü. Madeline lavaboya gidip çay poşetini aldı ve göstererek çöpe attı. "Ben de çok yorgunum." Birkaç saniye başını salladı. Eyaletin en güzel bölgesinin ortasına etrafı dikenli telli iğrenç bir hapishane inşa etmenin iyi bir fikir olduğuna nasıl inanıyorlar anlamıyorum.
Journey One hatırladı. Sabah ona bu karara karşı çıkmak için yapılan bir toplantıya katılacağını söylemişti. Gündemdeki konu kasabada karşı olanların hapishane, yandaş olanların ise tedavi merkezi diye adlandırdıkları bir yere ev sahipliği yapıp yapmadığı gerektiğiydi. Bu adlandırma savaşı yeni bir sınıf yaratacak olan bu projenin başındaki otoritelerin kullandığı bürokratik dilin yarattığı anlam karmaşasından kaynaklanıyordu. İsmi SCAD olarak kurulmuştu ve açılımı Eyalet İyileştirme ve Terapi Merkezi'ydi. İki amacı vardı. Birincisi uyuşturucu bağımlılarının hapsedilmesi, ikincisi onların iyileştirilmesi. Hatta bürokratik dil öyle karışıktı ki birçok yoruma ve tartışmaya yol açmıştı. Bu onların arasındaki hassas bir konuydu. Journey One Crossing'e Scade'in yapılmaması konusunda Madeline'in heyecanını paylaşmıyor diye değil ama bu savaşa Madeline'in ondan beklediği kadar katılmadığı için. Madeline ümitsizce ortalıkta en az yarım düzine serseri dolaşacak dedi. Ve vadideki diğer herkesin, vadiden geçmek zorunda olan herkesin de hayatları boyunca göz zevkleri bozulacak. Tüm bunlar ne için? Bir grup uyuşturucu bağımlısının sözde iyileştirilmesi için mi? Hadi oradan. Diğer kasabalar bunun için yarışıyorlar. Sonuçta birisi kazanacak. Madeline acı acı gülümsedi. Tabii eğer yönetim kurulu bizimkinden daha cahil olan bir kasaba varsa bu mümkün. Onun kızgınlığının kendisi üzerinde bir baskı oluşturduğunu hisseden Journey konuyu değiştirmeye karar verdi. Omlet yapayım mı? Bu sorunun üzerine siniri ve açlığı arasında savaştığını fark etti. Açlığı galip gelmişti. Madeline yeşil bibersiz diye uyardı. Sevmiyorum. Öyleyse neden alıyorsun? Bilmiyorum ama kesinlikle omlet için değil. Yeşil soğan ister misin? Hayır. Journey yumurtaları kırıp tavayı ısıtırken Madeline masayı kurdu. İçecek bir şey ister misin diye sordu Journey. Madeline başını salladı. Yemeklerin yanında asla bir şey içmediğini biliyordu ama yine de sordu. Journey bu soruyu hala sormasının garip olduğunu düşündü. Yemeği bitirene kadar ikisi de birkaç cümle dışında konuşmadı. Ve bittikten sonra tabaklarını masanın ortasına iteklediler. Madeline günün nasıl geçti diye sordu. Günüm mü? Cinayet ekibiyle yaptığımız toplantıdan mı bahsediyorsun? Anlatacak ilginç bir şey yok mu? Ah evet var. Eğer lanet olası başkomiser tarafından yönetilmiş işe yaramaz ekip dinamikleri hakkında bir kitap yazacak olsan, içeriye bir kayıt cihazı koyup konuşulanları kelimesi kelimesine yazabilirdin. Emekli olduğun zamankinden daha mı kötü? Hemen cevap vermedi ama bunun sebebi cevaptan emin olmaması değil. Emekli kelimesinin tonlamasındaki gerginliktendi. Tonlamaya değil de cümleye cevap vermeye karar verdi.
Bazı insanlar zordur ama lanet başkomiser hepsinden farklı bir kibir ve ezikliğe sahip. Bölge savcısını etkilemekten aciz. Kendi çalışanlarına hiç saygısı yok. Vakalara karşı hissiz. Her sorusu, her yorumu ya düşmanca ya da konuyla alakasız ya da her ikisi birden. Madeline onu gözlerini dikti. Şaşırmadım. Ne demek istiyorsun? Hafifçe omuz silkti. Hissettiklerini elinden geldiğince yansıtmamaya çalışıyordu. Sadece şaşırmadım. Eve gelip de hayatında gördüğün en iyi cinayet ekibiyle bir gün geçirdiğini söyleseydin, bu beni şaşırtabilirdi. Hepsi bu. Hepsinin bu olmadığını Journey çok iyi biliyordu. Ama Madeline'in kendisinden daha akıllı olduğunu ve onu konuşmak istemediği bir konu hakkında konuşturmanın hiçbir yolu olmadığını da biliyordu. Journey peki dedi. Aslında heyecan ve cesaret vericiydi. Ama şimdi bunu aklımdan çıkarıp bambaşka bir şey yapmak istiyorum. Bunun sonrasında ne söyleyeceğini planlamadığı için cümlesi bitince susmuştu. Bambaşka bir şey yapmak söylerken olduğu kadar kolay bir iş değildi. Günün zorlukları kendisinin önünde Madeline'in gizemli tepkilerinin yanında koşmaktaydı. O sırada geçen hafta boyunca direnmiş olduğu, umutsuzca görüş alanından çıkarmaya çalıştığı ama aklından çıkaramadığı şey yine aklına geldi. Bu kez beklenmedik bir şekilde kaçıp durduğu şeyi yapmaya karar verdi. Kutu, dedi. Korkusu ona yetişmeden cümleyi nasıl bitireceğini bile bilmeden konuyu açmaya çalışırken boğazı düğümlenmiş, sesi çatallanmıştı. Madeline bakışlarını boş tabaktan çekip sakin, meraklı ve ilgili gözlerle ona baktı ve devam etmesini bekledi. Onun resimleri ne, yani neden? Kalbindeki savaş ve karmaşadan mantıklı bir soru çıkarmaya çalıştı. Çabası boşunaydı. Madeline'in onun düşüncelerini gözlerinden okuma yeteneği her zaman onun içindekileri söze dökme yeteneğinden önce gelirdi. Hoşça kal demeliyiz. Sesi yumuşak ve sakindi. Journey gözlerini masaya dikti. Aklındaki hiçbir şeyi cümleye dökemiyordu. Madeline devam etti. Uzun zaman oldu. Danny gitti ama ona asla hoşça kal diyemedik. Journey neredeyse fark edilmeyecek kadar yavaş bir şekilde başını salladı. Zaman kavramını yitirmiş, neredeyse tüm zihni boşalmıştı. Telefon çaldığında uyanıp dünyaya geri dönmüş gibi hissetti. Tanıdık, ölçülebilir, anlatılabilir sorunların olduğu dünyaya. Madeline hala masada kendisiyle oturuyordu ancak ne kadar süredir onun oturmakta olduklarını bilmiyordu. Benim bakmamı ister misin diye sordu Madeline.
Yükleme yapılan bir bilgisayar misali birkaç dakika öylece kaldıktan sonra "Tamam, sorun yok, ben bakarım" dedi ve sallanarak ayağa kalkıp çalışma odasına gitti. Johnny, telefonu bu şekilde açmak dedektiflik yaparken yıllar boyunca cevapladığı gibi bir türlü vazgeçemediği bir alışkanlık olmuştu. Onu selamlayan ses renkli, agresifti ve yapmacık bir sıcaklığa sahipti. Satışçıların eski kuralını akla getiriyordu. Telefonda konuşurken daima gülümseyin. Çünkü bu sesinizin daha arkadaşça çıkmasını sağlar. Dave, orada olmana çok sevindim. Ben Sheridan Klein. Umarım akşam yemeğini bölmemişimdir. Sizin için ne yapabilirim? Hemen konuya geçiyorum. Gerçekten samimi davranabileceğim türden bir adam olduğuna inanıyorum. Ününden haberdarım. Bunun nereden geldiğini bugün anladım. Doğrusu hayran kaldım. Umarım seni utandırmıyorumdur. Johnny konunun nereye gideceğini merak ediyordu. Çok kibarsınız. Kibar değil, açık sözlü. Seni aradım çünkü bu vakada senin gibi birisine ihtiyaç var ve senin yeteneğinden yararlanmayı çok isterim. Benim emekli olduğumu biliyorsunuz değil mi? Evet, duydum. Eski düzenine geri dönmenin istediğin son şey olduğunu biliyorum. Böyle bir şey önermiyorum. Bu vakanın çok büyük olacağı kanaatindeyim ve senin düşüncelerini de almak istiyorum. Benden tam olarak ne yapmamı istediğinizi anlamadım. Fikren dedi Klein. Mark Mallory'i kimin öldürdüğünü senin bulmanı istiyorum. Bu iş için BCI birimi var. Elbette şanslılarsa olayı çözme ihtimalleri var. Fakat... Ama ben olasılıkları arttırmak istiyorum. Bu vaka bizim her zamanki prosedürlerimizin kollarına bırakılamayacak kadar önemli. Yanı başımda gerçek bir as istiyorum. Bunun için uygun kişi olduğumdan emin değilim. BCI ile çalışmıyorsun değil mi? Endişelenme. Rod'un sana göre olmadığını anladım. Bana kişisel olarak rapor vereceksin. Seni yardımcı araştırmacı ya da ofisimde çalışan bir tür danışman olarak gösterebiliriz. Sen nasıl istersen. Bu benim ne kadar zamanımı alacak? Sana bağlı. Johnny buna cevap vermeyince devam etti. Mark Miller sana hayranlıkla bakmış ve güvenmiş olmalı. Yırtıcı bir avcıyla savaşırken senin yardımını istedi. Şimdi aynı yırtıcı avcıyla savaşırken bana yardım etmeni istiyorum. Benim için her ne yapabileceksen minnettar kalırım. Bu herif gerçekten iyi diye düşündü Johnny. Gerçekten gereken içtenliğe sahip. Eşimle bu konuyu konuşacağım. Sabah size dönerim. Size ulaşabileceğim bir numara verebilir misiniz? Adamın kocaman gülümsemesi sesinden anlaşılıyordu. Sana ev numaramı vereceğim. İçimde sabahları benim de erken kalktığına dair bir his var.
Sabah 6'dan sonra istediğin zaman arayabilirsin. Masaya döndüğünde Madeline hala masada oturuyordu fakat modu değişmişti. Times okuyordu. Onun karşısına hafifçe sağına Franklin tarzı odun sobasını görebileceği bir şekilde oturdu. Sobayı görmeden oraya doğru bakıyor, kasları kendisine karşı geliyorlar ve durdurulması gerekiyorlarmış gibi alnına masaj yapıyordu. Madeline gözlerini gazeteden ayırmadan "O kadar zor değil, değil mi?" dedi.